Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Lego Fortnite'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz en sonki bölümde lav mağarasına gitmiştik. Bayağı bir malzeme toplamıştık. Bakır ve yakut. Neydi hemen yakut üzümüydü ya. Ham yakuttu. Şuradan hemen göstereyim. Bunları toplamıştık. Şimdi obsidyen aramaya gideceğim. Artı bir de vahşi bulursam, yani boss deniyor. Hem çöl vahşisi var hem normal vahşi var. Normal vahşiyi avlamaya çalışacağım. Öncelikle bir şey göstereceğim size. Hemen onu yapalım. Birer tane bundan alacağım yanıma. Bakın ben biraz hazırlık yaptım video öncesi. Hem kardutu suyunu tekrar tazeledim lav mağarası için. Birkaç malzeme yeniledim. Yedek kazmayı şeye vereceğim, usta pilota. Bir önceki videoda ben fark ettim. Buna muhtemelen verseydik kazma, bu da bizle birlikte kasardı diye düşünüyorum. Şimdi bunu tekrar yanımıza alalım önce. Dur, sohbet etmeye gelmedik, gel. Hadi keşfedelim diyeceğiz. Tamam. Bakın elinde zaten bizim verdiğimiz uzun kılıç duruyor yanılmıyorsam. Şimdi ben buna tekrar al bunu deyip kazma hediye edeceğim. Tamam, benimdeki gitti. Onu buraya koyacağım. Tamam, artık kazması da var. Tahminimce şimdi savaşırken kılıcı eline alır. Kazma yaparken de muhtemelen kazmayı eline alır. Bakacağız, deneyeceğiz, göreceğiz. Onun öncesinde ne yaptım? Öz masası yaptım. Şu gördüğünüz baltadaki, kazmada da bir tane vardı, gitti neyse. Baltadaki iki tane şey, bakın dayanıklılık diyor. Onu buradan basıyorsunuz. Buraya gelip hasar özü, dayanıklılık özü gibi şeyler basılabiliyor. Ben de genelde dayanıklılık bastım işte şeye, hemen kırılmasın diye. Can özü de var. Şimdi ne yapacağız? Şu arbalete birlikte bir tane barut özümüz var sadece. Onu da arbalete basacağım. Boss kesersek diye. Şimdi bunu uyguluyorum. Gördüğünüz gibi artık hasarını artırdık. Daha sonra eyvah, yanlış şeye bastık zannettim. Yok, doğru şeye basmışız. <laughs> Bir an kazmayı görünce tamam, arbalete basmışız. Sıkıntı yok. Bir tane de dayanıklık basmak istiyorum. Dayanıklık için ham kehribar gerekiyor bir tane. Hemen onu da yapalım. Hızlı kırılmasın madem hasar bastık. Ham kehribar diyordu. Bir tane alalım. Son yapmadığımız bir bina kaldı. Onu da yapacağım şimdi. Birlikte yapalım. Şu arbalete, nişancı arbalete doğrudur. Bir tane de dayanıklık basıyorum. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi hemen hemen tüm binaları yaptık. Bir tek şey kaldı. Bunun malzemelerini yanıma aldım. Değirmeni de yapacağız ve bitireceğiz. Değirmeni açıkçası şuraya yapasım var. Tüm artık burası iş istasyonu oldu. Şöyle koydum. Şu şekilde bir iş istasyonu yapmış olduk. Tüm istasyonlar burada bitirdik. Gördüğünüz gibi tüm tezgahlar. Değirmen ne işe yarıyormuş? Sille dutu yetiştirmek için bir bitki. Malzemelerden şey üretmemize sağlıyor. Anladım.
Tohum. Aynen, malzemeleri koyarak buraya tohumunu alabiliyoruz. Çok da aman aman bir şey değilmiş. Ama onu da yapmış olduk. Yeni şeyler açıldı orada tariflerde. Şunların hepsi açıldı. Şimdi ne yapacağız? Şunları envantere bir boşaltalım. Buraya atacak bir şeyimiz yok. Şuraya sarmaşığı bırakacağım. Kemikleri buraya atalım. Yukarıda barkık sopamız. Şu kısımda. Tamamdır. Dinamitle yaptım biraz. Dinamit için malzeme harcadım. Şey gerekiyordu o da. Barut fıçısı falan lazımdı. Onları kullandım. Biraz esnek odun sopa istiyordu. Onu da kullandım. Boss kesersek diye. Şimdi gidelim. Yolda boss gelirsek boss'u kesmeye çalışacağım. Dinamit ve arbaletle. Bu usta pilot da onu oyalayacağını düşünüyorum. Bu şimdi tekrar bırakmadı değil mi şeyi, kılıcı? Umarım elinde kılıç tekrardan tutuyordur savaşırken, yoksa tamamen kazmayı mı kullanacak bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Şimdi ne basalım? Bir tane enerji içeceği içelim. Bu arada et var mı yanımızda? Var. Eti de yiyelim. Açlığımızı doldurup artı. Tamam. Şöyle yardıralım gidelim şimdi. Gece mi oluyor tam çözemedim ama bakacağız. Gece oluyorsa da olmadı önce lav mağarasına gidip obsidyen bulmaya çalışırız. Şurada bir tane boss geziyordu. Hala geziyorsa onu kesmeye çalışacağız. Burada göremiyorum boss'u. Bakalım. Örümcek değil. <laughs> Örümceklerle işimiz yok. Bakalım. Aa, kılıcı eline alıyor. Tamam, çok güzel. Tahmin ettiğim gibi oldu. Kılıcı eline alıyor savaşırken. Şu taraftaydı galiba ya. Buradan yürüyerek bu tarafa gitmişti boss. Umarım hala duruyordur. Şu an kesmeye çalışacağım artık. En azından normal boss'u kesmeye çalışacağım. Çöl vahşisinden önce. Tamam, hava kapalıymış. Gündüz ama yağmurlu olduğu için hava kapalıymış. Hemen gece olmayacağını varsayıyorum. Sesi geliyor. Burada bir yerde mi? Orada bir şey gördüm. Galiba o. Evet. Evet, gördük. Peki çöl vahşisi mi normal vahşi mi tam anlamadım ama deneyeceğiz şansımızı. Başlıyorum şimdi boss'a girişmeye. Canımız var. Dodge'larız. Arbaleti de hasarda bastık. 13-13 vuruyor. Ooo. Kaçıyoruz. <laughs> Can dolduruyoruz. Ben bir an dodge'lamayı unuttum bir an için.
Şu an kaçıp canı doldurmamız lazım. NPC'yi öldürsün o. Tamam, dodge'layarak keseceğiz. Ben bir anlık dodge'lamadım. O yüzden başımıza aldık belayı. <laughs> Bu kadar beklemiyordum. İlk defa çöl vahşisine vurdurttum. Şimdi güvende miyiz bilmiyorum. Hala şey atıyor. Hemen şuradan. Canımızı doldurmamız lazım. Yeterli gelmedi tabii ki. Biraz şundan. Önce bununla doldurup keşke sonrasında şey yapsaydık. Eti yeseydik. <laughs> Bayağı sağlam vurdu gerçekten, beklemiyordum. Bir tane şunu içersek şey olmayacak, sıkıntı kalmayacak. Bonus canı da alacağız. Tamamdır. Dinamit de kullanabiliriz. Tamam, tekrar girişiyorum. Full dodge'lamaya çalışacağım. Yani hasar yemezsek sıkıntı. Tek de yemeyiz mantıken. Zaten tek yemiyoruz. İki kere vurma hakkımız oluyor gördüğüm kadarıyla. Evet, tekrar yerine gidiyor. Bir kez daha kapışacağız. O kesinlikle saldırısından kaçmamız gerekiyor. Dinamit de atabiliriz. Bakalım. Canı umarım. İyi, tamam, dolmamış canı. Full şöyle dönerek hop koşulma attı. Biraz dinamit atasım var. Son anda bu arada. Neredeyse yakalıyordu. Biraz koşalım. Benim NPC gitti mi acaba? Dur artık. Sen ne alaka? O tek attı kurda, gördün mü? NPC gitti bizim köylü. Koşma saldırısını yapacak mı? Yapıyor. Hemen dodge'layalım. Dodge'layamadık gene. Çok sıkıntıdayız. Yine kaçmak zorundayız. NPC geldi. Buna sağlam bir şeyle gelmemiz lazım. Bu başarısız girişimi noktalıyorum ben. Biraz et bulup canı hemen doldurabilecek şu an hızlıca et var. Ancak o şekilde gelebiliriz buraya. Ben tekrar bir hazırlık yapayım. <laughs> Ondan sonra tekrar buluşalım. Şimdilik videoya ara vereyim ben burada. Tekrardan buradayım. Demiştim ki bir hazırlık yapıp boss'u tekrar deneyeyim. Ama boss'u denemeye ara verdim şu an. Özellikle o çöl boss'unu şu an kesebileceğimizi düşünmüyorum. Onun yerine lav mağarasına gittim obsidyen bulmaya ve buldum. Şimdi size çantamı göstereyim. Şu şekilde 50 tane obsidyen, 34 tane obsidyen. Yine barut özleri, ham yakut. Bunları buldum. Hatta obsidyenin nasıl bir şeye benzediğini hemen şuraya ben video olarak koyayım. Hemen bir hızlıca izleyin. Tekrar buraya gelin.
Evet, tekrar merhabalar. Görmüşsünüzdür nasıl bir şeye benzediğini obsidyenin. O şekilde topladım. Sağ tarafa gitseymişiz mağarada. Orada bolca varmış. Topladım yanımda olabildiğince. Envanteri doldurdum. Şimdi ne yapacağız? İlk hedefim benim tezgah yükseltmesi olacak. Gördüğünüz gibi evet, mecburen zaten normal vahşiyi kesmemiz gerekiyor bizim tezgah yükseltmemiz için. Bu bölümde belki normal vahşi bulamayabiliriz. O yüzden şimdilik şunları halledelim o zaman. Obsidyen panel ve bakır külçe. Bir de şeye bakacağım, köy geliştirmesine. Evet, önce bunu yapabiliriz. Hatta bunu çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Bu direkt obsidyen istiyor. Esnek odun 15, işlenmiş kehribar 10. Ama tabii yeterince build yapmadığımız için sağ üstte yine dolmadı henüz level kısmı. Şuraya bir tarla yaptım. Görmediğiniz kısımda. Bu arada şu şekilde olanlar, mesela şu şekilde olanlar tekrar tekrar toplanabiliyor. Mesela sille dutu gördüğünüz gibi. Veya işte bu kar şeyi olan kar dutu. Ama şunlar aldığımız zaman tekrar ekmemiz gerekiyor. Değirmen aslında bir nevi o işe yarıyor. Bakın. Değirmene mesela bir tane bal kabağı verip 3 tane tohum alabiliyoruz. O şekilde çoğaltılıyor onlar. Yani bu değirmenin de bir mantığı varmış. <laughs> Hani ben hepsi kardutu gibi zannetmiştim. Öyle değilmiş. Şimdi öncelikle bizim obsidyen panele ve bakır külçe, bakırları da sanırım bir yerde bakır külçeye çevireceğiz. Peki şurası obsidyen panel buradan yapılıyor. Tamam. Kaç tane yapacaktık? 25 tane obsidyen paneli buraya ayarlayalım hemen. Ayıralım bir kenara. Yerleştir. Bir, iki, şöyle 25 tane yerleştireyim ben buraya. Tamamdır. 15 tanesini de buraya ayıracağız. Daha sonra bakır külçeyi. Bakır külçe acaba nerede yapılacak? Burada mı acaba? Yo. Bir saniye. Burada olamaz zaten. Orada da olamaz. Bakır direkt bakır ama bakırı nerede bakır külçeye çevireceğiz peki? Bunu şu an ben de anlamadım. Buralarda olamaz. Başka bir yapı da yok yapmadığım henüz. Yani hepsini yaptık. Bakır.
Açıkçası bilemedim. Bakırı nerede bakır külçesine çevireceğimizi. Aa bakın. <laughs> Muzaffer gelmiş. Nickleri de bayağı sallamışlar. Burayı işlenmiş kehribar da toplamıştım biraz. İşlenmemiş kehribar. Onları bir ayıralım şuraya. Çantamızı boşaltalım. Gördüğünüz gibi kabuk kestim. Şunlar önemliydi. Şu özellikle biliyorsunuz silahlara öz basarken işe yarıyordu o. Onları da koyalım yerlerine. Şuradaydı galiba. Evet, şurada. Bunları buraya ayıracağım. Yeterince ham yakut da topladık. Hala bakırı nerede? Kum vahşisi pulu var ama tezgah yükseltmesi normal vahşi pulu istiyor. Yani normal, belki de onu kesebiliriz. Bakmak da lazım aslında ona. Şimdi burayı tamam. Burayı bıraktık. Yine şunlardan toplamıştık. Şöyle bırakalım bunu da. Başka bir şey var mı burada? Şurası. Köylü yanımızda götürdüm yine. O yüzden şu an peşimde. Bunu da buraya bırakalım. Etler, mısırlar. Mısırlarla pişireceğim. Tarlayı o yüzden yaptım aslında. Bakın mısırları burada. Normal mısırı koçanla mısıra çeviriyoruz. Bunu yiyoruz. Bu da iyi açlık dolduruyor. Dinamit. Tamam. Etleri pişirelim buraya gelmişken. Tamamdır. Obsidyenleri bir bırakalım bir yere şimdilik. Artık bir sonraki hedefimiz yanılmıyorsam yani burada alacağımız bir şey kalmadığını düşünüyorum. Şu karşıdaki gördüğünüz karlı yerler. Onun için de şuradan bir kere kesin tahminimce acılı hamburger yapmamız gerekecek. Bakın 10 dakikalık soğuk direncini artırıyor bu. Hani bizim şuradaki şey gibi. Kardotu suyu gibi. Onu yiyecek olarak yapmışlar. Acılı hamburger için de un, et ve acı biber gerekiyor. Unu nereden yapacağımızı bilmiyorum. <laughs> Daha doğrusu şöyle. Sanırım buğday ekip içinden un çıkartacağız. Ekmiştim ben onu. Buğdaydan şöyle göstereyim daha doğrusu size. Bir tane buğday tanesinden un alıyoruz. Aynen. Evet. Bir buğday tanesinden bir un alıyoruz. Buğdaydan da 3 tane buğday tanesi geliyor falan. Bakın. Aynen o şekilde unu elde edebiliyoruz. Doğru, öyle elde ediliyordu. Daha sonra yumurtayı, eti var. Acı biberi zaten topladık, ekebiliyoruz aynı zamanda. O şekilde yapacağız. Aynı zamanda sanırsam, evet şu. Bakın soğuk havalara karşı direnci artırır. Bunu da yapmamız gerekiyor ama bu içi parlak cevheri açıkçası nereden bulacağız onu bilmiyorum. Acaba soğuk tarafta mı yoksa bu tarafta mı? Ona bir bakarım ben gene. Kış tarafına gitmeden önce. Bunlar elimizde var. Bundan yaparız. Soğuk hava direncini de bu şekilde. Bu arada bunu yapmak lazım. 7 şey veriyor bakın. 7 zırh veriyor. Bayağı iyi. Burada normal can tılsımını da yapabiliriz.
Bu şu an kolay mesela. Ama ruhaniyi yaparız. Çünkü artık kış kısmına gideceğimiz zaman onu kullanırız. O şekilde kış kısmını halledeceğiz. Obsidyen paneli yapabiliyoruz ama bakır külçesini ben hala çözemedim açıkçası. Burada olması gerekmiyor mu? Acaba bir şeyi level atlattıktan sonra mı açılacak? Mesela atıyorum köyü level atlattıktan sonra falan mı açılacak ki? Olabilir belki. Ben onu da öğrenirim bir dahaki videoya kadar. O zaman bu videoda da şeyleri bırakalım. Envanterimizi boşaltalım. Buraya bıraksam ne olur? Evet. Obsidian'la burası çöl lav mağarasından elde ettiklerimiz olsun. Bu şekilde bir kazanç elde ettik. Yine ben işte hazırlık yaparım. Artık gelecek videoda olur o. Bu video birkaç part halinde olur. Gelecek video normal vahşiyi kesmeye çalışırım. Normal vahşi bulduğumuzda da kesersek eğer şu şekilde bu tezgahı yükseltebiliyoruz. Bakır külçeyi ben ona öğrenirim. Allah Allah ya. Çok ilginç. Ona bir bakmam lazım internetten. Onun haricinde bu bölüm burada tamamlayalım. Umarım güzel bir bölüm olmuştur. Zaten hani çok bir şey yapmadık. Size ne yapacağımızı anlattım biraz. İlerleyişimizi göstermiş oldum bu bölümde. Tabii boss'u kesme faillerimiz güzeldi. İki kere failledik boss'u. Ben o kadar güçlü olduğunu tahmin etmiyordum. Özellikle çöl boss'u olduğu için o güçlüydü bayağı. O zaman burada bu videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.